Münafıklar kenizliklerini neden fark etmezler?
<laughs> Münafığı Allah tabi tuzağa düşürür. Ayrılınca gene tuzağa düşürür. Bak hizmette tuzağa düşürür. Mesela 20 yıl eşek gibi çalışıyorlar. En zor şartlarda eşek gibi çalışır. Bütün imkanlarını verir. Gençliğini verir, hayatını verir, çalışır. Ayrılınca o ahmaklar ledüni bilginin içerisinde hiç farkına varmadan yine muazzam hizmet ederler. Diğer bakiye münafıkları da olayın içine alarak onlar bir süpürge gibidir. İyice kendilerini rezil kepaze ederler. Peygamberimiz zamanında öyle oldu. Ayrılan münafıklar diğer münafıkları da çevrelerini topluyordu. Onlar da felakete sürüklüyorlardı. Bak vidanjör gibi görüyor musun? Normalde o öbür münafık duruyor, durduğu yerde duruyor. Bir şey yok onlarda. Ama gidiyor o ahmakları da topluyor bir sefer. <laughs> Onların da başını belaya sokuyordu Peygamberimiz zamanında. Onlara da yağmur gibi bela yağmasını sağlıyordu. Bir sefer açıkta öyle pislik hiçbir şey kalmıyordu. Toptan. Mesela onlar olmasa diğer münafıklar gelip elini kolunu sallıyor. Ama halkın arasında onları tek tek gidip topluyorlar münafıkları. Resulullah zamanında. Mesela çölde buluyor, bedevilerin arasında buluyor. Ey falanca sen de gel, sen de gel. <laughs> Hepsini topluyor. Sonra onların tamamını felaketin içine sürüklüyor ahmak oldukları için. Rezil kepaze ediyor adamlar. Yine adamlar mesela gene bir o zaman işi var, gücü var, imkanı var. Her şeylerini ellerinden aldırttırıyor. Rezil rüsva ettiriyor. Peygamberimiz zamanında insan içine çıkamayacak hale gelmişlerdi.
Maşallah.
Yani çölde bile gezinemiyorlardı. Öyle rezil kepaze olmuşlardı. Hiç kimse bu münafıklara ne ev veriyordu, ne kimse yanaşıyordu, ne iş veriyorlardı Resulullah zamanında. Çöllerde böyle köpek gibi dilenerek, hırsızlık yaparak, yancılık yaparak geçiniyorlardı. Rezil rüsva olup doğal olarak yok oldular çölde. Hiçbir münafık kalmadı daha sonra. Bak diyor ki Cenab-ı Allah Enfal Suresi 30'da, hani o münafıklar seni tutuklatmak ya da öldürmek veya sürgün etmek amacıyla tuzak kuruyorlardı. Bak görüyor musun? Hani o münafıklar seni tutuklatmak, işte ki bilen iş bilen ya da öldürmek. Münafıklarda bu saplantıdır. Veya da sürgün etmek, yani yurt dışına oraya buraya gitmesini sağlamak amacıyla tuzak kuruyorlardı. <coughs> Onlar bu tuzağı tasarlıyorlarken Allah da onlara karşı bir tuzak kuruyordu diyor. Allah tuzak kurucuların en hayırlısı diyor Allah.
Bu ahmaklar o yüzden <laughs> her seferinde debelene debelene tuzağın içine düşerler. Ama hikmetin sebebini de anlayamazlar. Mesela normal hır dursa normal belki küfür için, küfür gibi yaşayacak. Ama münafık ahmaklığıyla hareket ettiği için helak oluncaya kadar Allah onları o debelenmenin içinde bırakıyor. Resulullah zamanı öyleydi. Araf suresinden 99'da diyor ki Cenab-ı Allah, münafıklar Allah'ın, bak münafıklar, evet bir dakika onları sıradan okuyayım. Münafıklar bir düzen, bir tuzak kurdular. Allah da buna karşılık bir tuzak kurdu. Allah tuzak kurucuların en hayırlısıdır. Ali İmran suresi 54. Araf suresi 99'da münafıklar Allah'ın tuzağından güvende miydiler? Bak Allah'ın tuzağından güvende miydiler diyor Allah münafıklar için. Allah'ın bir tuzak kurmasından hüsrana uğrayan bir topluluktan başkası akılsızca güvende olmaz. Ahmakça güvende olduklarını zannediyor münafıklar. İşte usluplarına bakarsanız peygamberler hep böyle Resulullah zamanında güvende olduklarını zannetmişlerdir. Tarık suresi 15. Doğrusu münafıklar hileli bir düzen planlayıp kuruyorlar. Yine Cenab-ı Allah diyor ki ben de onlara karşı bir düzen kurup hazırlıyorum. Bir tuzak hazırlıyorum. Sen münafıklara bir mühlet ver, az bir süre tanı. Belki 2023'e kadar mesela şu anda da, Resulullah zamanında da kısa bir dönem olmuştu. Ali İmran suresi 54'te münafıklar bir düzen kurdular. Allah da buna karşılık bir düzen, bir tuzak kurdu. Allah tuzak kurucuların en hayırlısıdır. Yunus suresi 21 de ki, münafıklara de ki, tuzak kurmada, tuzağa karşılık vermede Allah daha hızlıdır, daha mükemmeldir. Şüphesiz bizim elçilerimiz sizin geliştirmekte olduğunuz tuzakları yazmaktadır. Onlar ahmak yani yaparlarken farkına varmadığını zannediyor. Allah'ın bilmediğini zannediyor. Halbuki onlar tuzak hazırlarken Allah zaten o tuzağı önceden yaratmış biliniyor. Ama bak sizin yarattığınız tuzağı diyor, tamamen parçalayacak tuzağı ben aynı anda yarattım diyor Allah. Ama bundan haberleri yok diyor.
Rad suresi onlardan önceki münafıklar da hileli düzenler kurmuşlardı. Fakat tuzak kuruculuğun, tedbirlerin karşılık vermelerin tümü Allah'a aittir. Tabi bu karşılık vermeyi Allah Müslümanların eline yaptırıyor. Ama ben yaparım diyor Allah. Her bir nefsin ne kazandığını Allah bilir. Bu yurdun sonu kimindir? Bu yurdun sonu kimindir? Bak bu yurdun, bu ülkenin sonu kimindir? Münafıklar pek yakında bileceklerdir diyor Allah.
İnşallah. İnşallah.